Diyarbakır'ın kaç ilçesi var ve isimlerini sayar mısınız diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Bak Sur, Yenişehir, Bağlar, Kayapınar, Çüngüş, Çermük, Ergenin, Eğil, Dicle, Hani, Kocaköy, Kulp, Hazro, Bismil, Çınar.
İki tane kaldı.
İki tane. İki tane. Silvan, Çınar.
Çınar'ı söylemiştin.
Söyledim mi? Bismil.
Bismillah sanki söyledim.
Dedim. Silvan, Kulp, Hazro, Kocaköy, Lice.
Tamam, sen hepsini bildin abi. <laughs> Geçtin abi, 100 aldın.
Çınar, Kayapınar, Bağlar, Yenişehir.
5.
Şu an hiç. Halbuki bunun dersini çalışmıştık yani. Aynen aynen evet. Başka da yok.
Kulp var.
Aynen evet. Hazro var, Kulp var evet.
Kocaköy var.
Aynen öyle.
Silvan var.
Ha, aynen. Bak benden daha iyi biliyorsun.
23 zannedersem 23 ilçesi var. Bakalım hepsi aklımıza gelecek mi? Gelmeyecek.
23 değil, 17.
17 mi? <laughs> O zaman 6 tane de ben ekledim. İnşallah olur. Kulpli olduğum için başta Kulp'tan başlayalım.
1.
Kulp 1. Silvan 2. Ergani 3. Çüngüş 4. Eğil 5. Bismil Çınar
6. 7.
Çınar 7. Hani
8.
Bingöl Pardon.
Bingöl yok.
Lice
9.
Lice 9. Hani dedik mi?
Evet. Bir tane ben söyleyeyim. Hazro, Kocaköy.
Ya Hazro Kocaköy bize yakın. <laughs> Bak onları unuttum. Valla şimdilik aklıma gelen bunlardır. Çermik, Çüngüş evet.
Bağlar, Yenişehir, Kayapınar, Sur, Eğil, Lice, Kulp, Kocaköy, Çermik, Çınar, Çüngüş, Dicle, Hazro. Bu kadar.
Kaç etti?
Saymadım. 14 mü galiba? 11.
17 tane var. Daha 3 tane saymadım.
Hangilerini saymadım?
Bismil var.
Bismil'i saymadım. Kulp'u saymadım. Neresi kaldı ya?
Ergani var, Kulp var, Hazro var, Lice var, 4.
Bence bir 6 tane falandır da tam bilmiyorum. 7 tane de olabilir ama. Daha fazla mı? Bilmiyorum. Ben bunlara tek biliyorum.
Merkezde 3 tane var biliyorum. Kayapınar, Yenişehir, Bağlar. Bunun dışında Çermik.
Burası neresi?
Burası Yenişehir.
Yok.
Sur.
Evet. Sur. 4 oldu.
4 oldu, tamam. Bunun dışında dışarıdaki ilçeleri de Çermik, Çüngüş, Ergani, Eğil, Dicle, Hani, Kocaköy, Hazro, Silvan, Bismil ve Çınar. Sanki Dicle'yi de saydım.
Dicle'yi saydın mı?
Eğil, Dicle.
Tamam, 17 oldu.
Hepsi oldu.
Ergani'dir. Değil abi.
Önce 2,
Sur. Bitlis.
3, Bitlis. <laughs> Bitlis.
Silvan.
Bitlis değil. Bismil. <laughs>
He, Bismil.
Silvan.
Silvan.
4.
Yeniköy yoktu.
Yeniköy bir mahalle.
He.
Ergani.
Ergani.
Kayapınar.
Kayapınar.
Hadi devamını sen getir. Diyarbakır'ın kaç ilçesi var ve isimleri nelerdir?
17 ilçesi var. İzmir, Bismil, İzmir, ya, İzmir yok.
İzmir.
Çınar, Sur, Silvan, Egil,
3, 4.